Maske takmayanlar, sanki hiç salgın yokmuş gibi davrananlar, işte bu durumun yarattığı riskleri, son durumu salgın sürecinde dengeli ve sağlıklı beslenmeyi Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut'la konuşacağız. Hocam merhaba, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Biz de sizlere hayırlı günler, iyi günler diliyoruz. Hocam şimdi son olarak en fazla revaçta olan konularla başlayalım dilerseniz. Sağlık Bakanı da ifade etti. Fazla normalleşmeyelim dedi. Sanki ortaya çıkan tabloda biraz fazla normalleşiyormuşuzcasına bir his oluşmaya başladı. Ne dersiniz, fazla mı normalleştik?
Şöyle ki öncelikle evet, herkes çok sıkıldı, çocuklar sıkıldı ama ben şahsen sadece sıkılmakla sağlıklı kalmak arasında ya da hastanede yoğun bakımda ya da hastaneye test yaptırmaya gitmek arasındaki farkı düşünsün insanlar istiyorum. Çünkü e, aradaki fark gerçekten evde mi sıkılmak, hastaneye gidip test yaptırıp işte ne bileyim bir takım muamelelere, te- tedaviye maruz kalmak mı diye bir seçenek sunabilirler kendilerine. Çünkü gerçekten zor bir süreç. Hepimiz evet özledik, dışarıya çıkmayı özledik, bir Ramazan atlattık e, ki o dönemde bile iftarlarımızı herkes alışmışız kültür olarak bizler paylaşmayı, birlikte yemek yemeyi, sarılmayı, işte sevdiklerimize, akrabalarımızın gidip büyüklerimizin elini öpmeyi. Ama diğer taraftan da gerek Ramazan bayramı olsun, gerek ondan sonraki önceki süreç olsun, bundan sonraki yaz dönemindeki yapılacaklarla ilgili kendi kendimizi korumayı öğrenmemiz lazım. Eğer e, yani işte bir takım e, mesafelerdir, işte her türlü maskedir, işte dezenfeksiyondur, bunların hepsi evet kul, e, uygulanıyor ama uygulanırken de o sıkılma dürtüsü ya da artık biz e, evden dışarıya çıkalım, dolaşalım isteğini bir tarafa bırakıp bu süreci en güzel, en uygun, en sağlıklı şekilde nasıl atlatabiliriz'i düşünmemiz lazım. Gerçekten zor bir süreç. Evet, ama bunun yanında da tüm dünyada bakın yaklaşık beş nokta üç milyon insanın e, yani buna maruz kaldığı ve bunların her birinin kendi çapında hastalığa maruz kalırken diğer ülkelerle biz uluslararası da konuşuyoruz. Hani uzaktan eğitimler nasıl gidiyor gibi. Bu süreç içerisinde diğer ülkelerden de biz çok başarılı bir süreci yönettik. Bu süreci yönetmede Sayın Cumhurbaşkanımız e, bu süreçte herkese çok ciddi güzel tedbirlerin açıklanmasında öncülük etti. Diğer taraftan Sayın e, Sağlık Bakanımız e, her gün bilim kurulu açıklama yaptı. Bunların her biri bizlerin de eğitimciler, eğitim camiası ve yöneticiler olarak Kendi çapımızda aldığımız önlemler olsun. Gerekse kendi alansal belki sorular geldikçe cevaplayalım. İşte e, biyokimyasal anlamda ya da beslenme anlamında veya vücudumuzun bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebilmeliyiz anlamında naçizane önerilerde bulunduk. Ama bu bir geçiş süreci, geçici bir süreç. Sabır, sabırlı olmamız lazım. Diğer taraftan da evet birbirimize e, çok uzaktan da olsa görüşsek de bir şeyleri öğrendik. Birbirimizi ne kadar çok aynı zamanda özlediğimizi, insanlar akrabalarıyla görüşmeyi özledi. Bunlar da işin belki de her şerde bir e, belki naçizane hayır vardır deyip bunu da avantaja dönüştürmek lazım. Uzaktan eğitimlerin sayısı arttı ve bu uzaktan toplantılar, dijital toplantılar o kadar verimli geçti ki bu süreç içerisinde. Ama tabii toplum, kamuoyu, çocuklarımız her biri dışarıya çıkmak istiyor ama dışarıya çıktığında belki açık alanlarda görüşürken hani birbirimizle mesafeyi koruyup maskelerimizi yine benzer şekilde takarak e, süreci yönetmemiz gerekiyor. Yaz dönemi e, belki hastalığın hani süreç içerisinde e, yoğun bakımlardaki oran azalmış olmasına rağmen dikkati, tedbiri elden bırakmamamız gerektiğini söylemek istiyorum Özgür Bey.
Peki e, şu atmosferde baktığımız zaman şimdi dün akşam itibariyle çeşitli görüntüler de geldi. Bir noktada da tabii öfkeyle karşılandı o görüntüler. Çünkü dile kolay, o kadar emek veriyorsunuz. Birçok güvenlik önlemi alındı.
Evet, evet.
Birçok noktada da çeşitli mücadeleler yapıldı ama en azından hayatı kademeli olarak normalleşmeye çevirirken sanki gerçekten her şey sona ermişçesine bir takım e, hal ve hareketler de insanların elbette ki e, tepkisini çekiyor. Peki bu noktada vatandaş rağbete mi kapıldı hocam, ne düşünürsünüz?
Evet. Şimdi e, özledi birbirini, dışarıya çıkmak istiyor, eski yaptıklarını yapmak istiyor. Ama bu e, hani belki artık ben nasıl olsa oldum diyenler var. Belki olmadım ama hani nasıl olsa havalar ısındı gibi kendi kendilerine ikna yöntemleri kullanıyorlar ama ya da bir şekilde bahane bulma yöntemleri. Biraz daha sabretmek gerekiyor. Çünkü Eylül'ü Ekim'i görmek lazım. Allah korusun ikinci bir dalganın gelmesi önümüzdeki yılı da nasıl geçireceğimize. Evet Sayın Sağlık Bakanımız çok ciddi, hani rehavete kapılmayın ama bu süreci şöyle yönetirken dikkat etmemiz gereken tedbirleri elden bırakmayalım diyor ama bu rehavet yarın öbür gün tekrar farklı bir şekilde, biliyorsunuz birçok ülkede, İtalya'da, Fransa'da, işte İngiltere'de, bakıyorsunuz Amerika'da, yani yeniden canlanma durumuna karşı şimdi e, uçaklar açılacak önümüzdeki günlerde, hani bu süreç içerisinde bizler neler yapmalıyız konuşmalıyız artık bundan sonra ve mümkün olduğunca tedbiri elden bırakmamamız lazım.
Yani e, kalabiliyorsak evde, balkonda hani D vitaminimizi dışarıdan güneşi alabilecek şekilde. Eğer bir yerlere gitmek gerekiyorsa bu süreç içerisinde de maskeyle e, yine sosyal mesafeyi koruyarak ve aynı zamanda da dezenfeksiyona, e, işte ellerimizi yıkamaya, o, o kurallara uymaya davet etmek lazım. Çevremizi de gerekirse kibarca uyarmak lazım uymayanları. Çünkü evet, herkesin ciddi anlamda gerek hani strese maruz kaldı, psikolojileri birazcık hani insanların ister istemez yalnız kalanlar oldu. Yaşlılarımız bu anlamda yalnız kaldılarsa onlara ulaşma anlamında. E, ama bu bir süreçti. Çok şükür iyi yönetildi. Bu sürecin içerisinde hepimiz kendimizce yapabileceğimiz maksimum faydayı sağlamaya çalıştık. Ama bu kadar emek boşa gitmemeli. Bu kadar süreç gerek ekonomik anlamda gerek üretim anlamında herkes kendince bir takım tedbirleri aldı. Ama artık her şey bitti gibi düşünmemek lazım. Bence aslında yeni başlıyor. Yeni hayata, yeni alışkanlıklarımızla başlıyoruz. Ve bu alışkanlıkların içerisinde İşte maskeyle dolaşmak olsun, hani birbirimizle temasa dikkat etmek gerekiyor ve diğer taraftan da beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Hani önümüz yaz, meyve sebzeden daha zengin, belki bunlardan bahsedebiliriz. E, isterseniz bu konuyla ilgili varsa sorular alayım. E, süreç içerisinde neler yapmalıyızla ilgili.
Hı hı. Şimdi madem e, siz <laughs> sordunuz böyle bir soru yöneltin diye, o zaman biz de size aynı soruyu yöneltelim. Şimdi süreç içerisinde neler yapmak lazım diyelim ama bir taraftan da dilerseniz bunu biraz açalım.
<laughs>
Çünkü netice itibariyle hem dengeli beslenme işin içerisinde hem D vitamini ve güneş enerjisini almak da bunlardan bir tanesi.
Evet.
Şimdi diğer taraftan da e, yaşama dair atacağımız adımlar da önemli. Genel itibariyle neler yapmak lazım hocam? Buyurun.
Evet, evet, evet. Şimdi şöyle, e, birincisi bir kere hani C vitamini açısından e, alabileceğimiz besin kaynakları nelerdirle başlayacak olursak. E, şu anda e, hani özellikle e, yeşil sebzeler çok daha e, şu an e, işte e, rahat bir şekilde ulaşabiliriz belki. Hani tabii alışveriş sırasında da yine sosyal mesafeye dikkat etmek gerekiyor. Hani bu işte gerek hani bahçesi olan ya da bahçesi olmayıp da pazardan ulaşabilen insanların yeşil sebzelere ulaşım açısından gerek yeşil biber, kırmızı biber, diğer taraftan e, meyvelerden de e, yine C vitamininden zengin olabilecek işte e, biz tabii bu süreç içerisinde Malatyalı olunca kayısıyı da söylüyorum ben. E, <laughs> önümüzdeki günlerde çıkacak.
Peki.
Yine e, diğer taraftan kırmızı renkli meyveler. Buyurun Özgür Bey.
Yok estağfurullah. Buyurun hocam, devam edin. Çok güzel bir vurguda bulundunuz.
Evet, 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 evet.
Özellikle Malatya ve kayısı.
Biliyorsunuz hani bu anlamda e, herkesin kendince beslenme şekli. Tabii biz şunu diyoruz. Hani evde bu yok gideyim de bunu alayım değil de bu süreç bize evdeki e, besinlerle e, daha iyi nasıl e, Yemek yaparız ya da yiyebiliriz. Hani yeşil sebzeler olsun, et, e, ulaşılamıyorsa tavuk eti, yine diğer taraftan süt çok önemli bir besin kaynağı bu süreç içerisinde. Gerek kalsiyumdan gerek D vitamininden zengin olması. Diğer taraftan hani yeşil dedim ya, erik mesela, hani yine çok ulaşamıyorsak C vitamini açısından zengin olabilecek, D vitamini açısından zengin olabilecek o kadar besin kaynakları imkanlarımız içerisinde var ki bunların her biri, hani isim vermek gerekirse işte mesela kivi diyoruz, işte o mevsim sezonu geçtiyse onun yerine erik diyoruz, işte çilek diyoruz, sezonu geç kiraz diyoruz şu anda mesela e, ciddi e, vitamin kaynakları içerisinde. E, şimdi bir dönem işte portakal vardı, onun yerine geçebilecek sebzeler. E, hani şu anki şansımız şu, hani bir nevi en azından e, toprakta yetişen o bitkisel ürünlere ulaşabilirliklerimiz arttı. Hani biraz daha, ama bu ulaşabilirlik mobilite artışı ya da hareketlilik artışına dönüşmemeli. Hani mümkün olduğunca işi olan çıkıp işini yapıp dönmeli. Yani hadi gideyim de şöyle bir dolaşayım, hadi bir gezeyimler bir yerde durmalı. Yürüyüş yapmalar eğer yapılıyorsa hani dikkatli bir şekilde yapılmalı. Biz hep şeyi öneriyordup, evde moderate egzersiz dediğimiz orta düzeyde ne çok hızlı ne çok yavaş olabilecek şekilde egzersizler. Hani biliyorsunuz internet ortamında birçok e, hareketi artırabilecek e, durumlar var. Yani yürüyüş yapılabilmesi, evde de yürüyüş yapılabilir. Yine bahçeye çıkılabiliyorsa kendi çevresinde çok yakınlaşmadan olabilmeli. İnsanlar şimdi belki yaz nedeniyle deniz kenarlarına gidecek. Oralarda da mesafenin korunması çok önemli. Hijyene dikkat edilmesi gerekiyor. Bunların her biri bizim bildiğimiz fakat uygulamakta zorlandığımız durumlar söz konusu. Bir de tabii uykuyu ihmal etmememiz gerekiyor. Bazen hani gece geç yatış endorfin hormonunu salgılatacak gıdalardan beslenirken diğer taraftan da uyku düzenimizi ve strese karşı toleransımızı artıracak beslenme şeklimiz olması gerekiyor. Hani hamur işinden uzak diyoruz ama hiç ekmek yememek yerine tam buğday ekmekli evde yapılan, insanlar evde ekmek yapmayı öğrendi bu süreçte. Hani mayalı ekmekler yapıyorlar. İçerisine katılabilecek keten tohumu gibi, işte kayısı çekirdeği tozu gibi veya ve bunu kendi ürünlerimiz olduğu için bunları asla ve asla kesinlikle şey gibi yöresel ürünümüz olduğu için söylüyorum. Çünkü çevre illerde işte yapıyorlar, şalgam suyu koyuyorlar mesela, pancar suyu koyuyorlar. Bunların her biri e, lezzeti artırıyor. İçerisindeki vitaminler de bizim bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Çünkü geçmiş yüzyıllardan beri bu, bu tarz Yaklaşık az önceki programdaki arkadaş da söyledi, yani iki yüz yıl önce belki e, tekrar yaşanmış bunların her biri, bu vebanın sonucunda da işte her biri e, kişiler kendi çapında önlemleriyle ülkeler bir takım reforma uğramış. Biz de bu süreçten sonra birçok anlamda reforma uğrayacağız. Yani tekrar normale düş-, dönüştüğümüzde, normalleşme sürecinde insanlara ya işte çok kalabalık olacak, biraz daha azaltmamız gerekiyor diyebiliriz. Hani bu konuda çevremizdekilerin de buna kırılmaması ve küsmemesi gerekiyor. Ve güçlendirici işte D vitaminini nasıl almalıyız? Hani ölçmediğimizi hani gelişi güzel almamak gerekiyor. Bir biyokimyacı olarak özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü e, bunu birçok hekimler de kendi çaplarında, e, kendi alanlarında, e, makalelerde de sürekli bahsediliyor. Bilmiyoruz. Önümüz, hani şanslı oluşumuz ülkemizin konumu nedeniyle güneş oluyor, e, güneşi direkt alabiliyor olmamız, hani balkonda da olsa e, alabiliyor olmamız, e, diğer taraftan açık havaya çıktıklarında insanların sosyal mesafeyi koruyarak alabiliyor olması.
Hı hı. Hı hı.
Tabii güneş ışınlarına karşı da dikkatli olmak gerekiyor. İşte güneşin dik geldiği beyne geçmeyecek şekilde alınması gerekiyor. O koruyucularımızı da tekrar kullanmak gerekiyor. Şapkamızı ve maskeyle birlikte. Ee, el hijyeni çok önemli. Yani bu süreçte tokalaşmıyoruz ama bazen insanlar kendini hani kaybedebilir, yanlışlıkla yapabilir. Lütfen hemen elimizi yıkamamız gerekiyor. Hani bunların her biri süreç içerisinde pandeminin yaşanma sürecindeki şu an ülkemizin geldiği noktadan ve bundan sonraki gelecek nokta içinde tedbiri elden bırakmamak gerektiğini söylemek istiyorum.
Hı hı. Hocam son olarak şunu da ben sormak isterim. Evet, bir taraftan evet insanlar yeni normalde kendileri açısından önemli bir takım hususların üzerinde duruyorlar ki son olarak da özellikle doğal beslenme ile ilgili olarak birçok şirket kuruldu.
Evet.
Bunu da yayınlarda sürekli dillendiriyorum ve insanlar doğal ve organik beslenmenin daha önemli olabileceği tespiti üzerinde durdular ama bir taraftan da şimdi genetiği değiştirilmiş organizmalar var. Az önce saydığınız eriklerden söz ettiniz. Belki vişne ve çilek de bu kategorinin içerisine dahil edilebilir. Peki bu noktada genetiği değiştirilmiş, yani hormonlu ürün alındığında bağışıklık sistemine zarar verir mi hocam?
Şimdi e, bu tabii kanserojen çok çalıştık. Kanserojen olabilmesiyle ilgili. Şimdi bir e, genetiği değiştirmeyle hibriti birbirine karıştırmamak lazım. Bazen hani bizim e, gerek kayısı üreticileri de bunu yapıyor. Hani bir, e, şöyle daha dayanıklı, soğuğa dayanıklı genetiğini değiştirmeden Hibrit e, kayısı çeşitleri üretiliyor mesela. Aynı şekilde diğer meyvelerde de görüyoruz. Ama bu genetiği değiştirme, eğer şimdi bakın bir e, virüsle karşı karşıyayız. Bu muhtemelen belki bir laboratuvar çalışması sonucu ortaya çıktı, bilemiyoruz. Belki de e, diğer taraftan normal bir şekilde ortaya çıktı. Hani var olan SARS'tır, MERS'tir, bunların her birinin bir versiyonu da olabilir. Ama e, genetiği değiştirme, gıdanın genetiğini değiştirme konusu bence şu an bertaraf durumda. Hazır ihracat e, durumundayız. Yani bizler hani işin e, dışarıya birçok ürünümüzü gönderiyoruz. Ama şu anda e, neyin genetiğini değiştireceksiniz? İthalatın durduğu, hani çok fazla bu konuda bizler üretime geçmişiz. Hani bence daha şöyle düşünmek lazım. Elimizdeki ürünlere çiftçimiz o kadar bilinçlendi ki, gerek Tarım Bakanlığı'nın çalışması olsun, gerek e, insanların, hani bizlerin de yine üniversitelerin, ziraat fakültelerinin yaptığı çalışmalar olsun. E, kendi ürünlerini o kadar dikkatli bir şekilde işte gübre koymamaya çalışıyorlar. İşte ilaç, e, gübre, yani kimyasal gübre koymamaya çalışıyorlar. Organik gübre kullanalım diyorlar. Hani bunu yapan insanlar da hani eğer içerisine kimyasal kattılarsa ya da ilaçlama, tabii mecburen ilaçlıyorlar. Ama bu süreçte mesela koronada sebzeyi ve meyveyi de etkiledi. Şöyle ki sebze ve meyveler, hani e, geçenlerde biz kayısı paneli yaptık mesela. Acaba işte bir, bir takım hastalıklar üredi, türedi dediler ama diğer taraftan da organik e, olarak üretilmiş oldu. E, kimyasal ilaçlama için insanlar hani her ne kadar Tarım Bakanlığı gidip e, çiftçilerimiz çalışabilir dese de hani diğer taraftan da e, Sağlık Bakanlığımız önlemleri alın dediği için insanlar çek, dolayısıyla yani hepimiz de benzer şekilde yaptığımız için e, çok fazla bahçelerine, çiftliklerine gidip e, belki ilaçlamalar yapılamadı. Hani bunun için özel bir çaba sarf edilmediğini düşünüyorum. Yani genetiği değiştirmek için. Belki daha önceki gelen yerli tohum artık çok fazla yaygınlaştı. Yerli tohum üzerinden e, üretilen ürün ya da bizler üretmeliyiz bu anlamda yaptığımız çalışmalarla. Biraz daha bu konuda vicdanımızı rahat tutmalıyız. Hani yediğimiz ürünlerin içerisindeki vitaminin sağlıklı olabilecek şekilde zararlılardan uzak durarak, işte sigara gibi, işte aşırı radyasyona maruz kalmak gibi. Hani ister istemez çocuklarımız mesela internetten uzaktan erişimle internete eski bağımlılıkları, benim naçizane üç çocuk annesi olarak söyleyeyim. Hani daha böyle e, sanki eskisi kadar bağımlı olmadılar. Çünkü dersi internetten aldıkları için direkt e, diğer taraftan da e, sanki böyle biraz daha sosyal medyayı sadece e, gelişmeleri takip ediyorlar ama eski bağımlılıkları yok gibi geliyor bana.
Daha farklı bir yaşam tarzı oluştu. Yani farklı oyunlar oynamaya başladı çocuklar. Gençler bizlere ulaşıyor mesela, işte hocam biz uzaktan toplantı yapalım diyorlar. Bir bakıyorum makaleler okumuşlar. İşte bütün erişimler açıldı. Bu YÖK, ULAKBİM, bütün bu tarz makaleleri, tüm işte National Enstitüler hepsi Covid ile ilgili makaleleri açık erişime sundu. Şu an insanlar makaleleri okuyor ve bunların her birinden neler yapmalıyız? Yani kulaktan duyma değil. Kurallar belli. İşte bu kurallara nasıl uymalıyız? Diğer taraftan da bunların her birinin bana ve bize ve benim ailem derken hepimizin birbirimize toplum olarak bağlılığımızı da sergiledik. Zararlarını gördüğümüz her şeyi uzaklaştırmaya başladık. Ve e, dediğim gibi kendi evimizde imkanlarımız ölçüsünde balkonda yetiştirdiğimiz sebze ya da işte ne bileyim toprağa ektiğimiz her ne olursa bunların salataya doğradığımız bir maydanozdan tutun da naneye, reyhan dediğimiz işte fesleğenin, bunların her birinin içerisinde bulunan antioksidan maddelerin o kadar ciddi faydası var ki işte güçlendirici e, mesela içerisine şeker konmadan şerbet tarifleri verdik Ramazan'da mesela. Bunların her biri e, bir kazanım oldu ekstra. Hani dinliyorduk, biliyorduk, yapıyorduk ama diğer taraftan da elimizdeki hububatı ya da işte elimizdeki sebzeyi, meyveyi daha iyi nasıl değerlendirebiliriz? Hani illa gideyim şunu alayım değil de hani var olan elimdeki imkan budur. Gidip bulabildiklerimle de ne yapabilirim? İşte domates mesela. İlginç bir şey bu arada söyleyeyim, belki bilindik bir şey ama hani bizler makalelerden takip ettiğimiz.
Toparlayalım Aysun Hocam dilerseniz.
Şöyle mesela, evet tabii.
Yavaş yavaş toparlayalım, kapatacağım. Hı hı.
Mesela domateste likopen dediğimiz antioksidan bir madde vardır. Bu uzun yaşamın sırrı olarak da açıklanmıştır. Likopenden zengin özellikle pişmiş domateste de çok ortaya çıkıyor. Kadınlarımız şimdi sadece kadınlar için söylemeyeyim, herkesin biliyorsunuz kışlık domates yapacaklar. Bu da hani bu süreçte dikkatli olması gerekiyor tabii bunların her birinin. Bizler de çünkü bununla ilgili üniversitemiz olarak da ürünler oluşturuyoruz. Ee, Bir şekilde e, sosyal yaşamla, e, ev yaşamıyla aynı zamanda normalleşme sürecinde mümkün olduğunca elimizdeki imkanları e, titizlikle birbirimizden e, sosyal mesafe olarak uzak duracak şekilde aynı zamanda o özlediğimiz ortamları belki önümüzdeki yıla, e, önümüzdeki yaza daha rahat yaşayacağımızı düşünerek sabrederek devam etmemiz gerekiyor diyorum.
Peki. Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum.
Malatya'dan selamlar diyelim. Saygılar tüm dinleyicilere.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut. Hocam çok teşekkür ederim aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı pazarlar.
Ben de size iyi günler ve iyi pazarlar diliyorum.